Ürettiğimiz domatesler meyvesini aldık. Orada çileklerimiz var. Salatalıklarımız kendi fidemiz. Domateslerimiz. En güzel de asmamız. Bunlar yeni sürüm asmalar. Biberlerimiz, domateslerimiz, patateslerimiz. Şöyle gösterelim. Saksılarda yetiştiriyoruz arkadaşlar, saksılarda. Sebze kasalarından. Her şey geri dönüşümdür. Yeter ki geri dönüş yapmayı bilelim. Çiçeklerimiz. Bir de bunun üstü var. Üst tarlamız. Ben öyle diyorum. Bir seveceksiniz, iki kazanmayı bileceksiniz. Hiçbir satın alma toprak değil, dışarıdan herhangi bir toprağımız. Çileğimizin gübresi fazla geldi. Yandılar. Ama bunlardan da çıkar geri fideler. Kökü var çünkü. Sıkıntı değil. Her şey deneme yanılma yöntemiyle yapılır. Yeter ki kaybetmekten korkmayın. Bir sermaye değil, beş liraya tohumunu alırsınız kendiniz. Binlerce tohum çıkarırsınız. Hem satarsınız hem de yetiştirir organik yersiniz soğanlarımız. Buradan ben kışlık asma yaprağımı çıkarıyorum. Çok güzel ve ince asma yaprağımız oluyor. Sermaye değil, bir yerden alınma bir dal parçasıydı. Ha böyle oldu. Teşekkürler arkadaşlar.